Herkese selam. Sades Yazılım'dan Tuncer ben. Şimdi bu videomuzda da Barkomen Adisyon'u kuracağız. Yani restoranlar için geliştirdiğimiz programımızı. Şimdi programın setup'ı zaten barkomen.com.tr'de yayında. Oraya girip direkt indirebiliriz. Şimdi SQL Server'ı bir önceki programda kurduğumuz için Barkomen Adisyon kurulumu çok daha basit. İleri ileri deyip direkt kurabiliyoruz. Hemen başka bir yere girdi herhalde. Evet. Şimdi girdik ekranımıza. Direkt şuradan indirmelerden tıkladıktan sonra indir diyerek bilgisayarımıza indiriyoruz. Tabi bunun için bir de WinRAR isteyecektir bu programda. Bilgisayarda WinRAR olmadığı için onu da indirelim hemen. Evet, WinRAR'ı kuralım ilk önce. Daha sonra da Barkomen Adisyon'u kuralım. Evet, Barkomen Adisyon'da dosyalarını çıkartıyoruz. Sağ tıklıyoruz üzerine. Dosyaları ayıkla diyoruz. Evet. Setup'a çift tıklayıp kurulumu başlatıyoruz. Bu çok daha basit. Sadece ileri ileri deyip kullanım sözleşmesini kabul ediyoruz. Evet diyoruz. Şimdi biz SQL'i kurarken zaten ayarları ona göre yaptığımız için Barkomen Adisyon otomatik olarak SQL Server'a bağlanıyor. Herhangi bir ayar yapmamıza gerek yok. Orada bahsettiğim birkaç ufak detay vardı. Onları eğer ki değiştirirsek o zaman da bir ayar istiyor bizden. Yapılandırma dosyasını değiştirmemiz gerekiyor. Şimdi kuruldu programımız. Çift tıklayıp başlatalım.
Şimdi veri tabanı kısmını oluşturduğu için ilk kurulumda burada biraz bekletebilir bizi. Evet, her şey yolunda. Veri tabanına bağlandı. Kurulumunu yaptı kendisi. Şimdi sistemimize bağlandık. Programımızı açtık. Her şey yolunda. Bundan sonraki videoda da yapılandırmalarını göstereceğiz. O şekilde ilerleyeceğiz.